Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size evimizin mutfağından sesleniyorum. Ya da milyarlarca kişi böyle küçültme makinesine küçültüyorlar, tamam mı?
Ne?
Evet, bugünkü hava durumu, Bodrum'daki hava durumu yağmurlu filan diyorlar. Altına bir sepet bağlıyorlar. Sonra büyüyor, büyüyor.
Şimdi böyle yatıyorsun. Evet.
Bildiğimiz duyulur. Bak kulaklarımız var burada. Bunlar duymamıza yarıyor. Çünkü
Olmak ya da olmamak. İşte bitti mesele. Tişört üstüne. O ne be?
yaş. Bir yaşa giriyoruz ya. Gözyaşı. Gözümüz de bir yaş büyüyor.
Ne dedin? Ay, hiçbir şey anlamadım yemin ediyorum.
Yüzme dersi. Bizim okulda yüzme dersi.
Ha, evet. <laughs>
<laughs> Ay şu, bakın arkadaşlar şöyle.
Hıçkırık tuttu.
<laughs> Ya.